Çocuk yaşta tecavüze uğradım, çocuk yaşta zulüm gördüm. Ünzile oldum, küçücük bir çocuktum. İlkokulu tek okudum, ondan sonra okumadım. Okutmadılar yani. Kızlar okul okumaz, kızlar evde oturur, iş yapar, evlenir. Ben dedim ki ben çocuktum tamam ama artık büyüdüm. Ben 94 doğumluyum. Aslen Diyarbakırlıyım. Küçük yaşta babamı kaybettim. Ondan sonra annem ikinci bir evlilik yaptı. Biz 4 kardeşiz. 2 kız 2 erkek. Bize babaannemiz baktı. 13 yaşımda evlendim. Eski eşim benim ablamın kaynıydı. Ablam da küçük yaşta evlendirilmişti. Rahatlıkla gelip gidebiliyordu babaannemlere. Bana tecavüz etti, beni kandırdı. Sonra bir düğün oldu, evlendik. 2 tane kızım oldu bu evlilik içinde. Biz zaten nişanlıydık. O süre içerisinde oldu bu olay. Çocuktum, hiçbir şey bilmiyordum. O kadar çocuktum ki beni çikolatalarla kandırıyordu. Geliyordu bana çikolata veriyordu. Sonra tehdit ediyordu. Benim eniştem vardı, geliyordu beni tehdit ediyordu. Diyordu sen benim kardeşimi almazsan eğer bir daha ablanı göremezsin. Sana ablanı göstermeyiz diye. Ablam da eniştemle evliydi ya. Evlendim, köye gelin gittim. Sürekli sahipsizliğimiz yüzümüze vuruluyordu. Yüzüme vuruyorlardı. Çok zor şeyler yaşadım. Anlatınca tekrar o travmayı yaşıyorum zaten. Dayanamadım. Artık benim en son abimin düğünüydü zaten. Düğüne gitmek istedim. Hani abimin düğünü sonuçta. Düğüne beni göndermedi. Beni dövdü. Gidemezsin dedi. Ondan sonra karar verdim zaten.
O zaman kaç yaşındaydın?
O zaman 18 yaşındaydım. Bir gün geldi eve. Karşımda oturdu. Bakıyorum telefonu böyle oyun oynuyor. Telefonda gözümün önünde pornoları izliyor. Kıyamet koptu zaten, kavga çıktı. Ne yapıyorsun dedim. 2 tane çocuğum burada. Sen ayıp değil mi? Nasıl bir sapıklık bu? Sen çocukların yanında böyle şeyler yapıyorsun. Çocuklarım da o dönem daha küçük. Kavga ettik. Sonra tuttu kolumdan. Beni attı sokağa. Defol git dedi.
Seni istemiyorum dedi. Ben de çaresiz kaldım, sokakta kaldım. Ondan sonra da ben de onu istemedim artık. Ben dedim ki ben çocuktum tamam ama artık büyüdüm. 2 çocuğum olabilir. Ben kendi başıma mücadele ettim. 2 tane bileziğim vardı. Bir tanesini bozdum. Ayrı bir ev tuttum. Orada yaşamaya başladım. O dönem ablam da yanıma geldi zaten. Ablamla birlikteydik. Çalıştım bir kuaför dükkanında. Sonra başka bir iş yerinde çalıştım. Sonra kendimi geliştirdim. Çocuklarımı niçin istedim? Bana yaşattıklarını çocuklarıma da yaşatmasınlar diye. Çocuklarım da çocuk yaşta evlenmesinler, okul okusunlar. Yani bir eğitmen olsunlar. Onun için ben mücadele veriyordum. Acı çektim. Çok zor günler yaşadım. Sokakta kaldım. Yani yokluğun en dip noktasını da gördüm. Çok fakirlik de çektim. Bir de gençtim, kadındım. Hani derler ya, ne kadar acı çekersen o kadar güçlenirsin. Ben acı çektikçe güçlendim. Acı çektikçe daha çok güçlendim. Çocuklarım büyüdükçe ben daha çok umutlandım. Ve dur dedim, yani dünyanın sonu değil. Neden senin hayatında bir erkek olmasın ki? Neden güzel bir hayatın olamasın ki diye düşündüm. Bu defa hayatıma düzgün bir insan girerse belki mutlu bir evlilik hayatım olur, güzel bir yaşantım olur, bir çocuğum daha olur. Dünyanın sonu değil diye düşündüm ve iyi ki de evlendim. Ben kuafördüm, kendisi de erkek kuaförüydü. Zaten iş yerimizin arasında bir sokak vardı. Öyle sürekli birbirimizi görüyorduk da bir türlü kabul etmiyordum onu. Sürekli bana teklif ediyordu. Sonra bir gün öyle oturdum, dedim ki dur bir şans vereyim. Çok hani beni istiyor. Bir de ben de onu böyle hoşlanıyordum kendisinden. Şans verdim. Tanıştık zaten bir iki ay içerisinde söz, nişan öyle aramızda. Düğün falan istemedim. Çocuklarımı düşünerekten.
Bana bu kadar acı çektiren insanın cezasız kalmaması umudu var bende. Ve inşallah bunların hepsi de olacak. Yani gelecekte beklentim de çocuklarımın yanımda olması, onları okutmam, onların yani büyük insan olduğunu görmek umudu var bende. Onun için de elimden gelen her mücadeleyi yapacağım yani. Elimden ne gelirse yapacağım.